Herkese selam. Bugün bir raid vakasıyla yine karşınızdayız. Raid atmaya çalışacağız yine. Bakalım atabilecek miyiz ama bence atamayacağız da. Hadi bakalım, başlıyoruz.
Yo.
Hadi let's go.
Alright, let's go guys.
Hadi let's go.
Bok
Come downstairs.
Uh, this way. Uh, wait, not this way.
yine alamayacağız da hadi neyse.
<laughs> It's this way.
Neredesiniz?
Melissa dışarıdayız.
Seni bekliyoruz.
Siz ikiniz bizi koruyacağız.
Oh yeah. By the way, uh, turn your lasers on.
How?
Uh, the effects won't. Uh, apparently you have to get your laser on for the uh, <clears throat> accuracy buff.
Hadi.
Okay.
Oh really? Do the enemies see my laser?
Hangi evi raidliyoruz?
Yeah, they do.
Aynı ev.
But it's it's in daytime, so it's fine.
Şimdiki.
We're just here for the accuracy.
Biz bizi koruyacağız, biz koruyacağız.
Okay.
Alright. I hope they're not online. <laughs> It's gonna be fucking sucks.
Now we dive by some uh, water pipe shotgun naked dude.
Online'lar mı?
Belli değil.
No, no, we're just gonna die by some suppressed A K guy with no life.
True.
Nerede lan ev? O kadar uzakta mıydı?
But I've prepped. I have. You saw my Discord message, right? With all the screenshots and shit.
Yeah.
Yeah, I, uh, I have planned. I have prepped. We are ready to go.
Bu nasıl bir ev ya?
That's that quote is from G T A Casino Heist.
But there's always a, bi- a bigger fish.
Bu nasıl bir ev?
Evet. Garip bir ev.
I'm not good with uh, I don't
Ben şöyle kendime yer hazırlıyorum.
Sen nerede bekliyorsun? Bakayım map'ten.
Aha buradayım.
know. Get on.
Tamam, ben de karşı taraf.
Get on. Abdullah!
Yeah.
The fuck you going? Let's go. Adilan.
I am protecting you lan.
Now we, you protect on shooting floor.
Okay.
We are going to break this ladder.
Bende yok ha shooting.
Oh, this is we are protected. Look at this. Come. I'm on top.
Ow! For fuck you.
I'm gonna shoot.
Bu ne lan?
I'm shooting, okay?
Okay,
This this this
Melissa, check
you guys defend. You
door this door this
it, check it.
guys defend.
door this door this door. Buradan girmiştik geçen.
Oh, check it.
Why this door? It doesn't matter.
Okay ya.
I shoot.
Okay, you got okay, Melissa, Abdullah, you guys defend. One guy, one guy south, one guy north.
Okay.
Okay, don't come in front of me. I'm shooting.
Excuse me, what are you doing?
Aha. Aha.
Ah shit, they're online.
Online. It's okay, it's okay.
Yeah.
Let's go.
Fuck it, started, started.
Bak dikkat et, burada önümde çıkabilirler önümden.
We have okay.
Bak benim önüm var.
I'm shooting.
Yeah, shoot, shoot, shoot.
Tamam, bakıyorum.
Senin olduğun tarafta da olabilir.
Uh,
Dead.
Nice.
Nice. Lootla. Looting, looting.
uh, I'll check, I'll check.
Should I throw a grenade in?
Garage door, uh, fuck. You C four, C four.
Lootlayamıyorum ki.
Okay.
Ha?
Adam aşağı düştü. Aşağı düştü, lootlayamıyorum.
Attack me from behind.
Aşağı mı düştü?
Evet.
Aşağı bir tane bomba atıyorum.
Using Z four there.
Ben buradaki çıkışı bekliyorum Melisa. Sen oradaki çıkışı bekle.
Aşağı atladım yanlışlıkla.
Russia opening. Watch out.
Lan!
Tamam. Topladım.
Sen oradaki çıkışı bekle. Sen oradaki çıkışı bekle. Burada da bir tane daha çıkışı var.
Tamam.
Ben bunu bekliyorum.
Topladım ben eşyaları da.
Tamam.
Uh, I'm gonna throw a grenade.
Açtınız mı kapıyı?
Kobe!
Uh,
Açtılar açtılar.
Ah, oh, fuck, that's good.
watch out, I'm throwing.
F uh, fuck, it's a garage door. Uh, we just use Explo, Explo.
Okay, uh, let me go down. Is it safe? But it's gonna kill me.
İçeride misiniz?
No, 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 I'll just use Explo. I'll just use it.
Ah, okay.
Um, Este, come with
Defend, defend, defend.
İçerideler.
me. Come with me. Ben burasını açabilirsiniz ha.
No, no, this we're going to do this my way.
Adamlar buradan çıktı.
Tamam, sen oraya bak. Hala.
Excuse me, this is a bit rude.
Yeah, fucking Indian guy.
Oh, shut the fuck up, curry guy.
Oh, shut the fuck.
Fuck up, curry guy.
Ho, ho, ho.
<laughs>
You ain't gonna get any profit, man.
Uh, Melissa, arkana bak, kapı var.
I uh, get the H V ready. H V ready.
Okay. It, it takes long to switch, holy shit.
You ready?
Yeah, my H V is ready. Should I come down?
No, no, no. Uh, fuck, it's garage. More garage doors. Uh, you can rocket, rocket, rocket. Two rockets.
Reloading.
Abdul, uh, you guys good? Abdullah?
Yeah yeah. We are good. Okay, reload.
Uh, someone's coming outside, I think. Watch out.
Watch the door there. Watch the door, please, for me. The sheet metal door. It's scaring me. It broke?
Uh, okay, you. Oh. Breaking bed. Nothing here.
Should I come down?
Uh, yeah, yeah, come down. Uh, start defending. Start def defend this garage door.
Okay.
Uh, Abdullah, sh Abdullah and Melissa should up. Should control.
Maybe go on tower.
Uh.
That's a, on the right.
Aa bak bak bak.
Gördüm.
Kapı açık mı? Kapı açık mı?
Ben kapalı kapalı şu an.
Kapı açık mı?
Kapalı.
Oh, uh, more mats, mats.
Açacağını söyle bana, içeri atacağım.
Tamam.
Doğum atacağım içeri. Tamam mı?
Tamam. Ben diğer kapıya da bakıyorum bir yandan.
All right, let's rocket this. Let's rocket this.
Bir dakika, açtım burayı, içeri bomba atacağım.
You guys good? You guys good?
Yeah.
I am good good.
I'm reloading. After your second rocket, get H V ready.
Diğer kapı.
Yeah.
Şu kapıdan çıkıyorlar bazen. Be careful, this door is opening. Ee,
Uh, you watch that door. You watch that door. Abdullah, you stay in here.
Yeah yeah.
I'm gonna break it now.
You watch that side. Abdullah, you watch this side.
Okay.
He broke the ladder. Oh.
Did you shot at me?
ben şu merdivenin oraya bakıyorum.
Yeah, that's, that's him. That's him.
Altta boş hala.
Tamam, sen oraya bak.
Yo, bura boş.
Get a H V ready. Get H V ready.
Şura açacak bence.
Yeah.
Ben bir oraya bir de arkada bir tane daha var.
Dışarıda ses mi geliyor?
Oraya bakıyorum.
Oh, grenade.
Tam oraya ben bakarım.
Tamam.
What the fuck? Is, uh, what now?
Ben şuraya gideyim.
What now? You wanna get? You just want a H V?
Buradan ikisini de görüyorum.
Yeah, do that and then H V.
Should I just, where should I shoot the H V though?
Just at him. Uh, at the door. He opened the door, right? Get fucking hit.
He's dead.
Dead.
Nice.
Yeah.
Nice, nice. Uh, I'm I'm disarming him. Disarming him. Okay, I got his uh, shit. I got his shit.
Gelelim mi aşağı?
Oh, Breaking Bad. Uh,
He broke bed.
uh, I think. Uh, not yeah. This should be fine. Uh, rocket the trapdoor.
Okay.
<coughs>
Watch out for doors.
Biz bakıyoruz ya kapılara.
Oh wait. Uh, wait, wait. Uh, let's.
Ben buradayım.
Uh, Melissa, Abdullah, come get this body.
Tamam.
Come get one of his body. I'll uh take a pistol.
Tam Melisa
Ne?
Take his body.
git onunla.
We have a body with loot.
He break down, he break down.
Ben de yok yok.
Tamam, ben geliyorum.
Git sen.
Where is the body?
No.
Grenade.
Aa, burada burada çatı çatı adam var. Çatı adam var. Çatıda adam var.
One on the roof, one on the roof.
Roof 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 roof.
Okay, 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 okay.
Enemy. Düşürdü beni, düşürdü beni.
Okay.
Geliyorum ben tekrardan.
Oh, we have T C, T C.
Nice.
Tamam al da adam çatıda.
Abdullah, Abdullah, kapıya bak. Abdullah, kapıya bak, çatıya bak.
Tamam, ben bakıyorum, ben bakıyorum, ben bakıyorum.
Outside. One more outside.
H V ready. Get H V ready. H V ready.
Reloading.
One more outside. Outside'da biri var.
Ow, I'm hit. I'm hit.
Aa, outside two. Outside two.
Okay. Ben dışarı bakıyorum.
H V is ready by me.
İki kişi outside'da. Biri ar önümde biri var.
Oh my god, the motherfucker is loaded on sulfur.
Take this, take the thing, uh, T C.
Oh, got him. Dead, dead, dead.
Nice.
Abdullah sen oraya bak.
Tamam, ben buraya bakıyorum. Burası bende.
Tell me when should I come, uh, at
Outside iki.
Biz dışarı çıkmıyoruz. İçeriden şey yapıyoruz. Mesela haberin olsun.
Uh, bre uh, breads are breaking.
Tamam, ben dışarıdayım.
Breads are breaking.
Okay.
Aldınız mı T C'yi?
Yataklarını kırdı.
Tam adamlar dışarıda.
Hadi.
Oh shit.
Melisa, istersen base'den silah almaya git.
Aynen aynen.
Alamam.
Melissa, can you come back?
Silah alıp
Can you come back?
Ee, they are outside ya.
Get gun.
Nasıl gideyim? Geleyim.
Go base and take gun. They throwing grenades.
You guys.
Onlar atıyor.
No, I'm not. I'm not the one. They're doing it.
Onlar atıyor. Onlar atıyor.
They're doing it.
Yeah.
Benim eşyaları aldılar, benim benim.
Yes. Okay. You guys.
Aynen aynen.
Uh, I'll start um exploring.
Okay.
Comps. Uh, we already made our sulfur back, so
Silahım var.
Yemeyeceğim anne.
Silahım var bu arada.
Well.
hold it down. Hold it down.
<laughs> I wrecked that guy with the fucking up. Oh my god.
Neredesiniz siz?
I told you that was a bad idea.
İçerideyim.
İçerideyiz.
Tamam.
Yes, the laser is on there. Up to the order.
Yeah, I see.
İçeriye giriş yok buradan.
Uh, they're just outside, right?
Yeah.
Yeah.
Oh, yeah. Oh my god, motherfucker.
Önümde sanki. Öldürdü beni. Beni öldürdü. Görmedim ben onu ama beni öldürdü. Bana yatak atsanız oraya.
Atamıyoruz.
T C alamadık.
İşimiz var.
Adam dışarıda hala önümde görüyorum. İki kişiler.
Üç kişi. İki kişi mi?
Üç kişi. Hayır hayır. Üç dört kişi falanlar. Dört kişiler.
It's four people outside apparently. I think it's not them. I think it's the other guys.
This count is probably the sulfur quarry guys.
Yeah.
Unless they...
Evde doğdum ben.
They're breaking doors. So, I think they're breaking a door. Dikkat et Abdullah.
I,
Tamam. T C aldığımızda buraya kapı koyarız. Koyarız. Burası bizim olur.
uh, I don't think... We can't see you, I think. Uh, T, uh, because of externals.
P C niye alamadınız siz?
Emre T C nerede?
Where's the T C, by the way?
Uh, it was here, uh, by the turret.
Place the T C, we close it down here.
I, I don't think... Uh, I'm pretty sure external blocks it, though.
We can try.
I think external blocks it.
We can try.
Fuck it, we'll try, I guess.
T C almamız lazım şu an. T C aldık mı burası bizde.
Yeah.
Ondan sonra trade atarız.
No, I'm building block. I can't, I can't.
Adamlar dışarıda ama.
Olmuyormuş. Building blocked.
Ben silah aldım, geliyorum oraya doğru.
Uh, Villain, can you, uh, H V this?
Evet.
Ölmezsem.
Okay, Abdullah sen bak. Ne? Where?
Ben bakıyorum.
Yeah, I'm gonna break it. You H V. There, uh, come, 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 come.
Aha, yeah.
Abdullah, you hold your position. Okay.
Okay.
H V. Okay. Clearing. Garage doors, just garage. Um, it's, yeah, it's garages.
Birileri dışarıda zıplıyor.
Uh, okay, go back to your position, uh, villain.
Okay.
Ben kimseyi görmüyorum.
Just hold them out.
Dışarıdayım.
Çok çok ses var şu an dışarıda.
Çok mu ses var dışarıda?
Evet.
They're fighting.
Oh, they're getting countered too?
Kapışıyorlar. Yeah, yeah.
Y Counter.
Evet evet. Counter.
Neyse bir küçük
Onlar başka biri.
That's it.
tabanca falan al bakmaya.
What the fuck?
Aldı.
Uh, what's your...
Elimde var, silah var.
Tamam.
Bakıyorum şu anda kimseyi görmüyorum.
Uh, there's like, okay, there's two garage doors. I think one
You cut.
a loot room. I'm, I'm gonna test one loot room.
I have explosives on me if you.
I also have some explosives.
Evin etrafındalar.
Hı hı.
They're all around the base.
Fuck.
Bak Emre,
Uh, what now? What?
Eh?
sen buna desene T C aldıktan sonra buraya bir kapı tam aldıktan sonra.
Olmuyor, olmuyor. Building block. Olmuyor. Dışarıda T C'ler var onun için.
Ha.
Eve doğru koşuyor. Bunların evi arkada. Bu eve yakın bir yerde.
Sülfürdeler onlar ya. Sülfür sahipleri var ya.
Arkada çalıştılar.
They're fighting. Daha ay- ay- evin dışarıdalar mı Melissa?
Evet. Bazı bir kişi gitti sadece. Diğerlerini görmüyorum.
What?
Uh, I'm in a raid block.
Görmüyorum ama benim yukarı çıkmam lazım. Yukarı çıkmam için de merdiven lazım.
Yeah. Can't build.
Biri zıplıyor.
Uh, what should we do?
What?
Uh, I'm gonna, I'm gonna try exploding.
I have uh, rockets on me if you need me.
I think he just left. I don't hear it.
Yeah, he left, I think.
Gittiler galiba.
Otherwise, I wouldn't hear doors. We got this T C.
Kimseyi görmüyorum ben.
Sen bir çıkmayı denesene üstünde bir şey yoksa mesela üstte.
Çıkamam ki, merdiven yok.
Okay, well, I'll tell you guys if I die or not.
Bizim attığımız merdiven yok.
Ha.
The fuck does this lead to?
Shop'tan alabilir misin?
Alsam da üste çıkacak kadar merdiven yok ki.
Okey.
A lot of my fucking inches.
Ha, varmış, tamam.
İstersen craft that.
Yokmuş yokmuş.
Need my rockets?
Şurada merdiven var.
No, I think I'm good.
Dur ben bir shop'tan alayım bir tane.
If you need an H M G, there was one on the ground here somewhere.
No, I that was broken.
Oh. Melissa da base'in dışarıda mı?
Alamıyorum. Combat blocked diyor.
Ow, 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 ow. No, it's just a fucking two by two.
Beni... Ya buradaki merdiveni almışlar tekrar yukarı çıkamayalım diye.
Hmm.
Diğerleri duruyor. Ama bir tane eksik. Bana merdiven atsanıza dışarı birisi gelip.
Uh, they're still around,
Ama
Dışarı çıkarsak ölürüz.
right?
yapamayız, işimiz var.
Kimse yok dışarıda.
Kapıda bekle yani.
Dışarısı safe.
Abdullah gitme gitme gitme. Belki bir tanesi dışarıda.
Ve e, üstünde zıplıyor zaten adam. Duydum birkaç defa.
Ben öldürürdüm onu da işte yukarı çıkamıyorum.
Tamam çıkıyorum.
Çıkma çıkma. Çıkma, burada kal. Tehlikeli.
Sizin buradan üste çıkma merdiveninizi almış.
Craftlayabiliyor musun sen?
Ne?
Aynen craft.
Craft.
Craftlayamıyorum. Evde değilim ki.
I don't know what to fucking do now. Uh, hey, can you do two rockets while
Burada bir tane merdiven var. Yine çıkamam yukarı galiba.
Yeah.
two rockets on the garage door on your l-, right? I'll take your position.
Uh, I can't see shit. Where is the garage door?
Uh, it's the purple, uh, door. Purple door.
Oh yeah. Uh, okay. The one on the right.
Yeah, on the right, on the first floor.
Oh, how are they gonna do that? Uh, wait, I need an angle.
Uh, uh,
Zıplıyor bir harbi.
I don't wanna.
Evet zıplıyor.
you could just shoot the corner from splash, splash damage. Just do two.
I don't.
Ya çıksam buradan ölürüm ben sana şey göndermek için.
Çıkma çıkma. Ben bir daha shop'tan almaya deneyeceğim.
I swear it's gonna kill me when I shoot from here. You have a ladder on you?
Uh, yeah, I have a ladder, a ladder.
Hala combat block diyor.
You bring to me, I have an idea.
On ground, on ground. You see it? By uh, it's by L M G, L M G.
Yeah, yeah, wait.
I can't see shit. Nor the can they though. Is, uh, can Melissa confirm if they're still outside or not?
Dışarıdalar mı Melissa?
Hala bekliyorum. Hayır.
Can't deploy on the wall, you fucking idiot. Wait.
Ya sadece ben merdiven bekliyorum burada.
Okay, let's go like this.
I seriously can't see shit.
Hiçbir şey göremiyorum.
Hiçbir şey yok ki hiçbir yerde.
Uh, let me.
Okay, this one is safe position. I'm gonna shoot.
Ben artık bir şey göremiyorum.
Abdullah, uh, I'm gonna make some flashlights for us.
Okey.
There's one in the boxes. Check the boxes. There's one in the box.
I'll make. I'll just make some for us. Uh, you want also one two, a villain?
I have, I have.
Alright, I'll make two.
Tepede kimse yok bu arada Abdullah.
Tamam.
Melissa says top is empty.
Işığı alayım da çıkacağım.
I broke. I broke.
Uh, good? Is anything good?
Bekliyorum.
Let me check.
Give me.
Şu an safe her yer.
Yeah, take, take, take.
There's, there's two more garage.
I'll, I'll cover. I'll cover.
I can break them two at the same time.
Where is it?
If I
Where?
Yeah, do, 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 do.
shoot it.
I'll just explode. I'll just explode.
You craft be a stack.
No, no, yeah, yeah. Just uh, cover the door. Cover the door.
Okay.
Don't move to mouth, bro. You actually need to concentrate.
Okay, use the X. I shot two. Should I shoot one more?
Okay, uh, go back to your position. Come to me. Come to me. Villain, you come to me.
Yeah, yeah.
When you're here, I'll switch out with you.
Bana flash.
Give. Okay. H P ready?
Yeah, but I can't see shit.
Çat
Şuraya ışık tutsana Emre.
Uh,
Here.
Karanlıkken çıkabilirsiniz aslında.
Çünkü adam evet. Ben göremiyorum ki, çıkacağım yeri de göremiyorum şu an.
Senin ışığın yok mu?
Yok.
Nerede ışık?
Bende ışık yoktu ki hiç.
shit, I think I'm out of explode.
Silahla ışık nasıl yok? Herkesin silahında ışık vardı.
Sorry.
Ha, lazer vardı.
Yes.
Aynen.
I think we're out of.
Nasıl göreceğiz?
I'm out of explode, I think.
Uh, no one, no one is the roof. Oh, one is roof.
Should I come?
Roof'ta mı?
Bir tane roof'ta, bir tane roof'ta.
Someone on the roof?
Nereden biliyorsun?
Yeah, gördüm, ışığını gördüm.
Ha.
Shit.
Ha, gördüm ben de ışık ışığı var şu an.
Wait, we do. Fuck, I can't get to the top.
Işığını açtı, kapattı.
Uh, I'm gonna, I'm gonna check. Uh, what kind of.
He's dead.
Nice.
Okey, bana hemen merdiven at.
Atamıyorum ki, ben de combat şeyde.
Uh, villain, you just rocket, just rocket them.
Nasıl da yani?
Okay.
Ben combat şeyde olduğum için atamıyorum.
Huh?
Hayır, elin işin yok mu merdiven hiç?
Where the fuck did you guys go?
Hayır. Ve göremiyorum hiçbir şey.
Yeah, Abdullah is outside.
Ya tamam, adamın var mı şeyi? Işığı var adamın.
Uh, Abdullah, do you have a ladder so uh, Melissa can come?
No, I don't, I don't have a ladder.
Of.
Broke down to both of them.
Gelemiyorum ben oraya.
Uh, buy a ladder or something.
Adam aşağıda.
No, okay, this is just outside. This leads to outside.
Yeah.
Yeah.
This, don't blow into this. Don't, no, just. I think
Işıkları olan sizler misiniz?
Hayır.
you wanna blow. You wanna blow into that?
İçerideyiz.
Those two?
Adamlar aşağıda.
I have eight high velocity.
Altta da yatakları var.
No, high velocity doesn't do.
Orada doğdular.
It's only more for
Evin içindeler.
damage.
Emre ben Emre çıkışa ışık tutsana be.
Oh. Nereye tutayım?
Baktığım yere. Benim baktığım yer var ya, oraya ışık tutsana be.
Uh, Villain, are you full with loot?
Uh, I didn't take anything yet. Well, Abdullah
I
Oh, sen bana sıkıyor.
said I should check outside.
<laughs>
I hear a fucking deer outside.
<laughs>
I'm holding light, Abdullah.
Ben göremiyorum ki, çıkışı göremiyorum.
I'm holding. Okay, I'm holding.
Ben nereden girdiğimi de kaybettim.
Adam korktu.
Ben yürüyorum.
Ben de korktum.
Let me take loot here.
Why you do this?
Heh.
Lan gel.
I can help you in.
Oh, fuck.
I can help you in.
You should say when you're coming down.
Pick me up. I can help you in.
I need flashlight ya.
I can help you in, man. Pick me up.
Yeah, I, t I gave you a flashlight.
There's,
I can help you in.
Here,
Where?
there is in the boxes.
look, flashlight.
Oh.
Ya öldürdü beni. Öldürdü bunlar dışarıda.
She died.
Ya şerefsiz var ya.
Çıkamıyorum ki.
One check still. Please, one hold the line there, please.
Ya bana bir...
Ben tutuyorum.
Uh, okay, just hold, hold, hold.
Neyse tepede adamlar var. Bak bir kere çıktım, adam az daha vuruyordu beni.
Tamam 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 tamam.
There's a pairing one on the roof.
Zaten çıkamazsın. Dışarıda da adamlar var. Diyorum ya öldürdüler.
You rock, uh, versus the villain, do you have any rockets?
Uh, eight velocity.
Any normal rockets?
No.
Önümde adam var. Tam önümde. Tam önümde.
Bizim evin orada mı?
Tam önümde. Öldürürüm de ben bunu.
Um, Abdullah, hold.
Silah lazım.
Can you hold?
Yeah.
I'm gonna, uh, I'm gonna check out the uh thing, see if we can get anything.
Well, how many rockets do the sh uh, sh how many rockets
He's jumping on the roof.
Dışarıda kontrol ediyor.
have?
What were you saying?
Benim eşyalarıma girdi.
You think this is the main place?
This is the main. This is two by two, but I don't think they were that much.
Sabah oluyor.
Yeah, I mean that's only yesterday.
Adam dışarıda.
Check, uh, take loot.
Take the uh, metal. Okay, Abdullah, uh, go take the metal. There's a box of metal. I'll hold.
Okay.
I'll hold.
I took uh, the ammo as well. Uh, there's some gunpowder here
Oh, I missed that, I think.
on the rocket launcher. This
Adam önümde.
I take metal.
basically came, I think.
Melissa, still someone outside?
Yeah.
Fuck. Just one? How many?
One.
Take a gun, go kill him.
Önümde. Gun'ı var ama.
Sen onu öldürürsen var ya çok rahatlarız.
Gun var, gun var.
That.
Benim silahımı aldı.
Uh, I think, uh, okay, let's start looting.
Çatı, çatıda bir kişi var.
Get the best shit. We'll come back.
On the roof, one is on the roof.
Tam adam önümde bak. Ha biri daha doğdu yanımda.
No, is someone checking the roof?
Uh, who's on the roof? Who's, uh, I.
One of the enemies on the roof.
Yeah.
I'm holding, I'm holding.
Okay. You hold me and Abdullah go loot.
Tam önümde şu an. Bak iki yüz
Ben fullüm şu an.
If I die, I'll tell uh, I'll tell you when I'm dead.
yönünde.
How much sulfur you have on you?
Ben bunu alırım. Çok rahat alırım hem de ama silahım yok.
Uh, okay, hold, okay, hold, I'll check.
Ben eve gidiyorum. Beni öldürdü.
Abdullah, hold, hold, hold.
Öldürdü beni biri.
Uh,
Okay. We need to go to roof.
H M L M G'si var. Ben eve gidiyorum.
Tamam.
um,
Silah alabilecek misin evden?
Alamam ya daha fazla silah.
like f- uh, thirty-one K, thirty.
Neyse. Enter.
Sulfur! thirty-one K sulfur!
Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben öldüm bu sefer de. Neyse enti diyelim. Güzel bir raid de en azından yapabildik, başarabildik. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Abone olmayı unutmayın. See you.